Bursa'nın ilk deprem izolatörlü yaşam projesi Tema Esentepe'deyiz. Bu projeyi yüklenicisi olarak BHB İnşaat'ın ben genel müdürüyüm, Mimar Halil Bayam. Bu projede 4M Mimarlık Mühendislik'le birlikte ortak konsorsiyumla bu işi yürütüyoruz. O 4M'in de bileşenleri makine mühendisi Anıl Ortak, kimya mühendisi Özer Boyalıklı ve elektrik mühendisi Burak Köyle. Yani 4M'le BHB İnşaat birlikte buranın yüklenicisi durumunda. Ve biz sürekli bizi periyodik olarak denetlemeye gelen Profesör Doktor Beyhan Bayhan hocamızla birlikteyiz şu anda. Hep birlikte burada mesai harcadık. Çünkü projenin kendisi danışmanı ve bu projenin dört dörtlük hatasız yürümesiyle ilgili kendisi bize çok emek harcadı. Cem Kürşat Bey de bizim kullandığımız burada TIS marka, yani üretici firmanın ismi TIS. Onun Güney Marmara bölge sorumlusu Cem Kürşat Bey, o da inşaat mühendisi. Ve burada ekibimizle birlikteyiz. Bizim ekibimizde de bizim Ercan Öztezcan şantiye şefimiz, Yüksek Mimar Berk Bayam ve Akif Epçin inşaat mühendisi ve Berşe Hanım da burada, o da mimar. Hep birlikte burada projeyi yürütüyoruz ve şu anda sismik izolatörlerin montajları tamamlanmış durumda. Artık bundan sonrası kalıplar yapılıyor. Bundan sonra da daha kolaylıkla bina yükselmeye devam edecek.
Bursa Teknik Üniversitesi Deprem Mühendisliği Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürüyüm. Aynı zamanda projenin resmi danışmanıyım. Bu tabii Bursa'da ilk sismik izolasyon montajı yapılan bir yaşam alanı projesi olduğu için biz de bununla gurur duyuyoruz. Çok güzel bir proje. Temeli atımından itibaren biz dönem dönem bu belli aşamalarda projeyi takip ettik, denetledik. Çok güzel bir imalat yapılıyor burada. Çok teknik bir iş. Bunun Bursa'da yapılmasından, buna öncülük etmekten ben gurur duyuyorum. Halil Bey'i de ayrıca tebrik ediyorum bu güzel proje için. Çünkü bu iş bir cesaret işi. Aynı zamanda şantiyede Ercan Bey gibi çok deneyimli bir şantiye şefimiz var. Çok güzel bir kalıp imalatı, demir imalatı. Terzilik isteyen bir iş bu sismik izolasyon işi. Bu anlamda bu projenin danışmanı olmaktan da mutluyum kendi adıma.
Cem Kürşat Hasanoğlu, Sismoteknik. Biz de burada görmüş olduğunuz sismik izolatörlerin TIS marka bunlar. Bunların Güney Marmara bölge mümessiliyiz. Tek yetkili mümessili biziz.
Biz de böyle bu projenin, Tema Esentepe projesinin sismik izolatörlerini hem tasarımı, montajı ve temini konusunda paydaş olduk. Ben hakikaten her şeyden önce bir tebrik etmek istiyorum. Kimi tebrik ediyorum? BHB İnşaat ve 4M İş Ortaklığı hakikaten bilinçli bir seçim yaptı. Burada Bursa'da olmayan, hiç olmayan, daha önce hiç uygulanmamış fakat hakikaten çağdaş, modern olması gereken bir sistemi Bursalıların gündemine soktu. Nedir bu? Sismik izolatör. Böyle bir proje hakikaten Bursa'da ilk olması hasebiyle. Burada görmüş olduğunuz inşaat kalitesi hakikaten çok yüksek bir standartta. İşte betonları biraz önce proje müdürümüzle konuşuyorduk. C50 betonlar var, C35 betonlar var. Efendim kalıp işçiliği zaten hakikaten bir mühendis olarak ben burada hayran kaldım. Tebrik de ettim kendilerine. Böyle bir projede sismik izolatör vermiş olmak, onu da doğru uygulanmış olduğunu görmek, biz sürekli kontrole geliyoruz. Bizim için de ayrı bir iftihar meselesi. Biz bunun Bursa'da inşallah devam edeceğini, örnek olacağını, Bursalıların da bu konudan sismik izolatörün ne olduğunu öğreneceğini, bu projeyle beraber öğreneceğini biz ümit ediyoruz. Çünkü depremde biliyorsunuz sadece deprem yönetmeliği şunu der. Hasar görür, oradan binadan kaçmayı sağlar. Burada hasar görmeyen, depremden sonra da %100 kullanıma açık binalar tasarladı. İşte bu Tema Esentepe projesi. Burada bir yaşam alanı, ticaret ve konut fonksiyonlarının olduğu, İnşallah kendilerine de ben hayırlı satışlar diliyorum, temenni ediyorum. Hayırlı olsun diyorum proje.
Tema Esentepe Yaşam Projesi 4 bloktan ibaret. Bunun altında toplamda 122 adet sismik izolatör veya deprem izolatörü dediğimiz bu görüntüdeki de cihazlardan kullanılmakta. Bunların testleri, üretim testleri ve prototip testleri yapıldı. Her biri tek tek önce Türkiye'de üretim testinden geçildi ve daha sonra yönetmelik gereği prototip testleri de Japonya'da gerçekleştirildi. Bunun faydası nedir? Büyük bir depremden sonra da insanların, içinde yaşayanların hayatına olduğu gibi devam etmesini sağlayan bir sistemdir. Normalde bizim deprem yönetmeliğimize tasarım can güvenliğini sağlayacak şekildedir. Normal binalarda hasar oluşabilir. Ancak deprem izolatörlü binalar depremden sonra hemen kullanımı sağladığı için kullanıcısına çok büyük bir konfor sağlamaktadır. Bu gördüğünüz izolatörler burada 4 tiptir. Bunlar aslında terzi işidir. Yani bu her bir projeye göre özel hesaplanarak tasarlanmaktadır. Buradaki izolatörlerimiz de 60 santimetre her yönde deplasman yapabilme kabiliyetine sahiptir. Çok büyüklükler altında bunu gerçekleştirebilmektedir. Ben tekrar bu projede öncülük eden emek sahibi herkesi kutluyorum.